Tanrılar da insanlar tarafından yaratıldıysa yaratılışın kaynağını kim bilebilir? Belki gerçek yaratanın, kadiri mutlak olan gerçek yaratanın dahi tanrılardan haberi yoktur. Hep diyorum yani, bizden belki haberi bile yok diyorum ya. Kendimize çok fazla önem atfediyoruz diyorum ya. Buna benzer bir söylem var. Bu özelliğiyle Nasadiya Sukta, Vedalardaki ya da Hint kozmolojisindeki mevzuya son noktayı koyan bir söylem, bir sukta diyebilirim. Bunun üzerine artık yaratılışla alakalı, yani kozmolojiyle alakalı herhangi bir söz söylenmiyor. Çünkü bu artık işin nirvanası. Dikkat edersiniz, yayınlarımı şu zamana kadar bütün mitolojilerden bahsettim. Şu ana kadar, yani bugün Hint mitolojisine kadar yaratılışla